Dünyanın en çok oynanan oyunları. Dünya genelinde her gün beş yüz milyondan fazla kişi bilgisayar oyunları oynuyor. Dünya çapında toplam günlük oyun oynanan saat sayısı ise üç milyar saat. Oyun piyasasının iki devi Activision Blizzard ve Electronic Arts sırasıyla yüzde on dokuz buçuk ve on sekiz nokta dört pazar payları ile Amerika ve Avrupa pazarının tepesindeki firmalar. Activision Blizzard yayınladığı Diablo, Warcraft ve StarCraft serileriyle tanınıyor. Electronic Arts ise The Sims, FIFA serisi gibi spor oyunları, Star Wars, The Old Republic gibi oyunlarla tanınıyor. Dünyanın en çok oynanan oyunları listesinin ilk onunun çoğunu bu oyunlar oluşturuyor. Ancak herhangi bir yayıncının desteği olmadan ve ciddi bir reklam bütçesi olmadan piyasaya giren ve çok popüler bir hale gelen on beş milyondan fazla kopya satan Minecraft da dünyanın en çok oynanan oyunları sırasında yerini almış durumda. Toplam oynanan saat bazında incelendiğinde tüm zamanlar için dünyanın en çok oynanan oyunları şunlar: on. Team Fortress iki milyar saat, dokuz. Halo serisi üç milyar saat, sekiz. Counter Strike serisi üç buçuk milyar saat, yedi. Grand Theft Auto serisi dört milyar saat, altı. Minecraft beş milyar saat, beş. Dota iki altı milyar saat, dört. Guild Wars serisi on beş milyar saat, üç. Call of Duty serisi yirmi beş milyar saat, iki. League of Legends otuz milyar saat, bir. World of Warcraft altmış milyar saat.